Brezilya'nın dünyaca ünlü Rio Karnavalı'na sayılı günler kala geçit töreninde boy gösterecek binlerce kostümün tutulduğu binalarda yangın çıktı. Nedeni henüz bilinmeyen yangın dün sabah saatlerinde başladıktan kısa süre sonra içinde atölye ve samba okullarının bulunduğu diğer yapılara da sıçradı. Olayda can kaybı olmaması sevindirirken aylardır organizasyona hazırlananlar kül olan hayallerini gözyaşları içinde izledi.
Seis meses.
Yangınla birlikte her şey gitti. altı aylık emeğimiz bir anda kül oldu. Karnavala bir ay kala şimdi her şeye sıfırdan başlamamız gerek.
Perdida no espaço e no tempo.
Bütün çalışmalarım alevler arasında kayboldu.
Nosso trabalho todo, nossa escola está tão bonita, mas nós vamos, nós temos garra, o pessoal da Grande Rio tem garra, os componentes, e nós vamos lutar e vamos entrar na avenida bonita.
O güzel okulumuzda yangında heba oldu. Fakat bizler azimliyizdir. Rioluların zorluklarla mücadeleye yatkın bir karakteri var. Dolayısıyla yeni bir başlangıç yapacağız.
Ce sont sept à huit mois.
yedi sekiz aylık emeğin ürünü olan eserler bir yangınla kül oldu.
Travailler d'arrache.
Hasarı telafi edebilmek gerçekten sıkı bir çalışma gerektiriyor. Geri sayım başladı. Brezilya'nın bu renkli etkinliğini organize eden Samba Okulları Birliği işlerinin çok zor olmasına rağmen dört Mart tarihinde başlaması planlanan Rio Karnavalı'nın ertelenmeyeceğini duyurdu.